Adım Nazmi Yazıcı. bin dokuz yüz kırk sekiz, bir bir bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum. Maçka, Hamsiköy'de doğdum. Hiç unutmuyorum, Büyükçekmece'ye geldiğimiz zaman e, Hamdi, rahmetli Hamdi Kırdar'ın iki katlı betonarme bir evi vardı. Başka yoktu Büyükçekmece'de. Bütün ahşaptı. Şu anda Büyükçekmece'deki bulunan Karadenizlerin yüzde sekseni babamın öncülüğünde, önderliğinde e, Büyükçekmece'ye yerleştiler. Ne var ne yok topladı geldiler. Babam rahmetli her gelen aileye, yani getirdiği aileye bir çuval un gönderirdi. <laughs> Yazın Büyükçekmece'de o zaman e, buralar hep şeydi, e, üzüm pahalıydı. Yapıncak üzümü. Yapıncak üzümü çekirdeksiz çok güzel, tatlı bir üzümdür. Tamam mı? Hep pahalılıktı. Ee, öteki taraflarda, yani göl tarafı da hep şey, kavun, topadan kavunu çıkardı. Çok mis gibi kokar. Topadan kavunu, domates ve salatalık. Akşamları, yazın akşamları e, Postabaşı meydanı, yani Sığır meydana gittiğiniz zaman mis gibi kokardı. bin dokuz yüz seksendi zannedersem Büyükçekmece'de bir kulüp vardı. Büyükçekmece Spor Kulübü. E Büyükçekmece bizim Lazlar diyelim onu daha doğru. Çoğalınca e, onları takım almıyorlar. Takım kurduk. Karadeniz İdman Ocağı, bordo mavi renk. E, Türkiye Spor Yazarları e, Coca-Cola e, düzenlemiş olduğu İstanbul turnuvasında ikinci olduk. Galatasaray'da oynayan Muhammed vardı. Okan da mini takımda oynuyordu bizim. Şu anda Galatasaray'ın antrenörü olan Okan. Kulüp dönemimde e, yedi tane profesyonel topçu yetiştirdi o takımda. Takımda mağlup. Aynı grupta olan e, Ortaköy, bizim Silivri Ortaköy de sonuncu. Silivri'de maçımız var. Maça çıktık. Namağlup olan Karadeniz İdman Ocağı, sonuncu olan Ortaköy bir sıfır yenildik. Aa, ertesi günü bir haber aldım ki Ortaköy gece saat ikiye kadar tavullar, zurnalar, şenlikler yapıldı. Karadeniz İdman Ocağı'nı yendik diye. O turnuvalar ne rekabet içindeydi. <laughs> Yani anlatamam size. Çekmecenin, çekmece insan doluyordu o zaman. Köylerden geliyorlardı maçı seyretmeye, turnuvayı izlemeye. on iki sene kulüp başkanlığı yaptım. Çok mutluluklar yaşadım.
on sene yetiştirme yurdu dernek başkanlığı yaptım. Yurttan çıkarılan çocuklar on sekiz yaşında yasal olarak, yasal olarak yurttan çıkarılıyor. Onlara dedim bir altın bilezik vermek istiyorum. on tane bilgisayar aldım. O yurdun içinde bilgisayar laboratuvarını kurdum. Folklor ekibi kurduk. Karadeniz Folklor ekibi kurduk. Hatta Milliyet Gazetesi'nin e, ya, şeyinde e, yarışmasında da derece aldık. Ahmet, Ahmet Yazıcı benim kardeşim. Şimdi Ahmet Yazıcı deyince nasıl anlatayım ki? Farklı bir simaydı. Güzel tiyatrolar yaptı. O tiyatrodakilerin hepsi işte hala gördükleri zaman mesela e, doğuşunun, ölümünü kutlanan bir adam şu anda Ahmet Yazıcı. Ahmet Yazıcı hangi eve girse, kapıyı çalsa girer. Kimse de ya kimdir bu? Ya niye geldi? Bu saatte niye geldi demezler Ahmet için. Hepsi Ahmet'e sahilde. Herkes sever Ahmet'i. Sevdi. Sevgili bir adamdı. Öyle de bir insandı. De farklı bir adamdı Ahmet. Ahmet'in cenazesi gibi bir cenaze Büyükçekmece'de olmamıştır. Görmedim ben. Bak yetmiş beş yaşında bir adamım ben. Görmedim.